Evet arkadaşlar merhaba. Havacılık sevenlerin buluştuğu mu diyelim, e, son yolculuğunu gökyüzüne yapanlara hoş geldiniz. E, ben birinci bölümden sonra demiştim zaten ayda bir geleceğini planlıyorum demiştim. Bir buçuk ayda bire şu an doğru gidiyoruz. Ama yine de hani sizler için havacılıkla ilgili biraz fikri olan, hevesi olan insanlar için e, eğlenceli bir arşiv olacağını düşünüyorum ileride. İlk bölümde İlk bölümden sonra güzel yorumlar aldım. İlk bölümü paylaşarak beğenilerini bana belirten Podcast Modcast ekibine teşekkür ederek başlamak istiyorum. Çünkü onların böyle bir kolaj şeyleri var. Beğendikleri podcastleri kolajlayıp işte yayınladıkları bir platformları var. Orada hani Alt F dört Podcast'in içinde de son yolcunun gökyüzü yapanları özellikle ön plana çıkarıp onu anlatmışlar. O yüzden çok teşekkür ediyorum. E, bu bölümde de yine Kerem Gök'ün kitabından aldığımız değerli bilgilerle kendi yaptığım araştırmaları sentezleyip sizlere bir şeyler hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi havacılıkla ilgilenenler bilir ki Douglas D C üç deyince akıllara çok şey gelir. Nedir bu Douglas D C üç? Ee, ülkemizde açılmasının şerefine sizlere biraz Wikipedia bilgileriyle donatmak istiyorum arkadaşlar. Douglas D C üç fikse kanat yapılı, pervaneli, bin dokuz yüz otuz ve kırklı yıllara damgasını vurmuş uçak modelidir diyor Wikipedia amca. Ee, Amerikan yapımı bir uçaktır. Douglas Aircraft Company tarafından yapılmıştır. İlk uçuşu on yedi Aralık bin dokuz yüz otuz beşte yapılmış, hizmete girişte bin dokuz yüz otuz altı yılında bulmuştur. En sonunda bin dokuz yüz elli yılında üretimi tamamlanmıştır. altı yüz yedi tane Douglas D C üç üretildiği tahmin ediliyor. Şimdi az önce e, damga vurmuş dedim. Ama burada damga vurmuş derken aslında kazalarıyla damga vuran bir uçaktan bahsediyoruz. Çünkü dönemin şartlarına göre oldukça yüksek, yani yirmi otuz yolculu bir yolcu kapasitesi ve üç yüz kilometre bölü saat hıza kadar çıkabiliyor. En uzun alabildiği yol yani menzili ise bin altı yüz elli metre. Kilometredir bu muhtemelen. <laughs> Ben notlarımı nasıl yaptım, muhtemelen kilometredir bu. Ve e, dediğim gibi yirmi otuz yolcu kapasitesi şu anki uçaklara göre baktığımızda çok düşük olmasına rağmen bin dokuz yüz otuzlarda üretilen bir uçak için gerçekten dünyayı sarsacak, yeri yerinden oynatacak bir büyüklüktü. Aynı şekilde üç yüz kilometreye kadar çıkmak iki yüz doksan küsürlerdi galiba. Ben üç yüzde yuvarlayarak size vermek istedim. üç yüz kilometrelere kadar çıkabilen bir hava hızı var. Yine o zaman da yani en yüksek yüz seksenlere iki yüzlere çıkan uçakların olduğu dönemleri düşünürsek üç yüzlere yaklaşmak çok büyük bir olaydı. Aynı şekilde bin altı yüz elli kilometre menzilde e, çok e, yani şu an aklımızın eremeyeceği uzaklıklara, şu anda şu anda iki bin yirmi yılında konuştuğumuz için bize anlamsız geliyor olabilir ama muhtemelen zaten beni dinleyen insanlar bunu anlayabilecek seviyede insandır diye düşündüğümden çok fazla girmeyeyim oraya. Ee, işte tam bu yüzden de ki bir anda dünyanın her yerinde havalarda D C üçler görünür oldu. Ee, evet, özellikle dünyanın en büyük havacılık firmaları o zamanlar D C üç al- almak o zaman bir e, saygınlık meselesiydi ve hemen filolarını D C üçlerle doldurdular. Sivil ismi D C üç olan bu uçak İkinci Dünya Savaşı içinde askeri bir model olan C kırk yedi üretildi. Tabii Bu bir e, sivil uçağı bir askeri uçak haline getirirken tabii koltuklar kaldırılıyor ve koltuklar kaldırıldığında yine o döneme göre devasa bir taşıma hacmi sahip oluyor e, C kırk yedi uçakları. Ve yani İkinci Dünya Savaşı ile ilgili biraz merak, hani biraz savaş tarihi, dünya tarihi merak olanlar bilirler. Amerika'nın e, gerek Japonya ile gerek Almanya ile girdiği hava savaşlarında bu D C üçlerden değiştirilerek yapılan C kırk yedi uçaklarının çok önemli olduğu söylüyor. En sonunda yine Japonya işte Hiroşima ve, ve benzeri bombalar atılırken de oradaki hava muharebelerinde çok önemli bir e, dengeleri bozan bir uçak olduğunu söyleyebilirim. Yani aslında İkinci Dünya Savaşı'nın e, gidişatını değiştiren bir uçak bu. Yani o yüzden İkinci, İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir belgesel izlediğinizde de bir şeyler okuduğunuzda da mutlaka D C üç ya da işte C otuz, C kırk yedi uçaklarından mutlaka bahsedeceklerdir. İşte İkinci Dünya Savaşı'nda oldukça fazla üretilen bu D C üç uçakları yani C kırk yediler savaştan sonra ne olacak peki? Şimdi tahmin edersiniz ki tabii ki e, değerinden daha az fiyatlar ikinci sınıf dünya ülkelerine satılacaktı. Savaş sonrası dönemde de bu parantez içindeki fırsatı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti hemen değerlendiriyor ve ilk etapta otuz tane D C üç satın alıyor. Üstelik bu bununla ilgili araştırma hani Kerem Gök'ün kitabından aldığım kısmı ama üstelik bu uçakları sadece toplam yirmi bin dolar gibi komik bir rakama alıyor. Dolar da sanırım bir buçuklarda falan o zaman. Ve hani e, gerçekten yine çok komik otuz bin T L gibi bir, işte otuz bin Türk lirası gibi bir fiyat alınıyor. E, işte rakama ve bu yirmi bin doları da on yıl vadeyle ödeniyor. Yani tam anlamıyla Amerikalılar bize bir kıyak aslında. Yani bu hem o zamanki işte gelişmekte olan Amerikan-Türk ilişkileri, işte Amerika'nın Dünya Savaşı sonrası e, işte yanına müttefik çekme isteği. Çünkü biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyetlerle Amerika işte Soğuk Savaş dönemine kadar dünyayı neredeyse fiili, fiilen olmasa da zihnen ikiye bölecek bir Soğuk Savaş içerisine girdiler ve orada müttefik edinmek Amerika için çok önemliydi ve işte emperyalizmin gelişmesiyle ve işte Türk-Amerikan ilişkilerinin gelişmesiyle beraber gelişmesine neden olacak şeylerden biri de belki buydu. Biliyorsunuz daha sonrasında zaten bin dokuz yüz ellilerde yine bu Marshall yardımları vesaire Türkiye'ye. Yani Amerika ile aramızın iyi olduğu dönemler ve bu neredeyse bedava, yani çok aslında sembolik bir rakam, yani dalga geçer gibi bir de fiyat istemişler. Tahmin edersiniz yirmi bin dolar şu anda bile bir uçak alamıyorsunuz. Bu uçaklarla beraber Amerika'dan da gelen eğitim ekibini hem havacılık tarihimizde hem de D C üçleri nasıl kullanacağımız, nasıl bakım yapacağımız konusunda kilit bir rol oynadılar. Çünkü tahmin edersiniz ki o yıllarda Türkiye'de zaten yetişmiş bir eleman yok biliyorsunuz. Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra işte, işte yurt dışına gönderilen öğrenciler daha Türkiye'ye yeni yeni dönüyorlar. Bazıları belki daha, daha dönemedi ve Türkiye'de yetişmiş eleman sıkıntısı var. Ee, her yerde işte gelişmekte olan, gelişmeye çalışan bir ülke fakat eleman gerçekten yok. Zaten yine Birinci Dünya Savaşı'nda İşte bütün liselilerin, üniversitelilerin savaşlarda öldüğüyle ilgili zaten şeyleri biliyoruz. Hani yetişmiş eleman açığımız var ya, bu D C üçleri alıyoruz ama nasıl süreceğiz abi onu bilmiyoruz. Nasıl kullanacağız? Nasıl tamir edeceğiz? Nasıl bakımını yapacağız? Hiçbirini bilmiyoruz ve Amerika'dan yine bu ücrete dahil olan, bu ücrete dahil olarak bir ekip geliyor ve bize hem D C üçlerle ilgili hem de daha sonrasında hani havacılık şu anda belki de e, hani muhtemelen bir elli altmış yaşını geçkin bir pilot biriyle konuşsak belki de o, o zaman Amerika'dan gelen heyetin e, öğrettiği adam onun hocası falan çıkacak. Mutlaka bir bağlantısı çıkacaktır. O yüzden yine önemli bir adım bu. Ve geldik e, D C üçün aslında Türkiye'de ilk kazasına. Günlerden yirmi beş Mart bin dokuz yüz elli ve D C üçün ülkemizdeki ilk kazası. Şimdi İstanbul Atatürk Havaalanı'ndan kalkan uçak Ankara'ya iniş yapacağı sırada kaza yapıyor ve on beş yurttaşımız vefat ediyor. Bu da D C üçlerin Türkiye'deki ilk kazası. Şimdi D C üçün yaptığı tüm kazaları saymaya kalkacaktım aslında. Planımda bu vardı. Hani önceki Türkiye'dekini sayacaktım. Dünyada da büyük kazaları sayacaktım ama baktığımda yani üç yüzden fazla, üç yüz küsür kaza olduğunu gördüm ve bunların en büyüklerini saymaya kalksam bile belki yüze yakın kaza sayacağım. Yani bundan aslında biraz vazgeçtim. Yani ayrı bir program yapmak gerekebilir sadece şey. Yani ayrı bir e, podcast çekmek gerekebilir böyle on bölümlük D C üç kazaları gibi bir şey. O yüzden ondan biraz vazgeçtim. Ama o yüzden genel sayılara geçeceğim. Yani hem ülkemizde hem de dünyada e, binlerce kaza diyorum. Yani üç yüz tane ölümlü kaza var. Binlerce kaza yapan bir uçakta. iki bin on dokuz yılında bile hala dünyanın bir yerlerinde kaza yapmaya devam ediyor. Henüz iki bin yirmi yılının başındayız ve henüz D C üçün karıştığı bir kaza iki bin yirmide görülmedi. Umarım görülmez diyorum. Ee, şimdi basit bir internet araştırmasıyla beni dinleyenler de Google'a D C üç crash yazdıklarında ulaşabileceği o kadar çok kaza var. Yani gerçekten ben e, yani bunu okumaktan bıktım kazayı ve artık bırak dedim. Bu kadar çok kaza haberi okumak istemiyorum diye bıraktım. Ama yani sizler de beni dinleyenler de Google'a D C üç crash yazarak gerçekten ne kadar çok kaza olduğunu görebilirsiniz. bin dokuz yüz otuz yılında üretilen bu uçakta e, şimdi savaş dönemini bir kenara bırakırsak bu uçakların içinde ölen insan sayısı dört bin beş yüz seksen dokuz. Neredeyse dört bin altı yüz insan ölmüş bu uçaklar içinde ki şöyle düşünün. Hani şu anda belki bir uçak kazasında dört bin beş yüz kişi, abarttım. Yani bir uçak kazasında dört yüz elli kişi öldüğünü düşünürsek on tane büyük uçak kazasında bu sayıyı yakalamış oluruz. Ama bu D C üçlerin yirmi otuz kişilik olduğunu düşünürsek ne kadar çok kaza olduğunu, yani dört bin altı yüzü yirmiye böldüğünüzde inanılmaz bir rakam çıktığını zaten göreceksiniz. O yüzden çok ciddi bir rakam bu. Hani en azından şimdilik gerçekleşen kazalarda hayatta kalma oranı en, e, neredeyse yüzde yirmi. Yani bir kaza olduğunda içindeki yolcunun yüzde sekseni vefat etmiş anlamına geliyor bu.
Şimdi bin dokuz yüz otuzlardan beri süregelen bu insan kayıpları son olarak dokuz Mart iki bin on dokuzda Kolombiya'daki, e, Kolombiya'da gerçekleşiyor ve içindeki herkesin, yani on dört kişinin ölmesiyle sonuçlanıyor. Bu da D C üçün, e, dünyamızda karıştığı son kaza. Ucuz oluşu, bakım kolay oluşu nedeniyle dünyanın kısa mesafe rotalarında ve düşük kalite hava yolları tarafından hala kullanımına devam ediyor bu uçaklar. E, ve muhtemelen bu şekilde giderse de dünyamızda, e, daha çok can alacakmış gibi görünüyor. Yani Türkiye'de ben kullanıldığını çok görmüyorum artık ama yine işte Kolombiya gibi, e, Peru gibi, Şili gibi ve Afrika'daki birçok hava yolunda, hani ekonomisi tamamen dibe vurmuş birçok ülkenin hava yolunda vesaire kullanıldığını görüyoruz. Özellikle kısa işte Filipinler'de falan böyle kısa uçuşlarda, adadan adaya uçuşlarda falan kullanılıyor hala. Ve muhtemelen daha çok can alacakmış gibi görünüyor dediğim gibi. Ee, ve bu bölümün aslında sonuna geldik. Ee, birinci bölümde bir söz vermiştim. Her bölümü havada hayatını kaybeden birine adayacağımı söylemiştim. Ee, iki bin yirminin başında maalesef N B A ve basketbol efsanesi Kobe Bryant'ın, e, biliyorsunuz kızıyla beraber bir helikopter kazasında Ocak ayında vefat etti. Ee, ona adamak istiyorum. Bu bölümde son yolculuğunu gökyüzüne yapan, e, Kobe Bryant'a gelsin. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümle muhtemelen bir ay sonra görüşmek üzere. Havacılık severler, iyi günler, iyi sabahlar, iyi akşamlar, iyi öğleden sonralar diyorum.